Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Forward oynayacağım. Ya aslında Survivor mainlerimden sayılır. Hatta başta o geliyordu zaten. Normalde hani Forward, Cowboy vesaire o tarz Survivor oynamayı seviyorum. Akrobat var mesela en sonlarda gelen. Akrobat'ı çok oynuyorum. Oynuyordum yani. Şu aralar daha çok Hunter geliyorum ama tekrar bir Survivor maçı atmak istedim. Beware the Hunter change target dedi şu an. Bizde. Bizde. İlkini dodge attım. Güzel. Tamam. O ilkini dodge atmasaydım çok kötü olurdu bu arada. Oyunu değiştirecek bu. Bana mı geleceksin gerçekten? Çok güzel o zaman. Bana geliyorsan hata yapmış oldum. <laughs> O ne? Hayır. Hayır. Düştü. Yetişemedi değil mi? Aa, ben flywheel'e bastım. Eminim bastım bu arada. Eminim bastım. Eminim abi, bak bu böyle bir şey olamaz ya. Belki sesi duyulmuştu. Benim klavye sesi. Klavye sesi değil aslında. Ben bak hatta gözüküyor orada flywheel'in altında. Mouse'un orta tuşuna basıyorum ben. Ve bilmiyorum sesi bak şu an ya şu an yakına aldım ama mikrofonu. <laughs> Neyse sıkıntı yok ya. Flywheel'imiz var. Artık son kayıta kadar götürmeye çalışacağım. Bitir. Tutamadım.
Tutamadı. Yine tutamadı. Yine tutamadı. Yine tutamadı. Yine tutamadı. Olsun. Bence yine bir güzel kayıt oldu. Hatalarım oldu ama burada <laughs> videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere.